Merhaba sevgili dostlar, ben Anıl Arslan. Bugün ETS2 1.50 sürümünde yeni profilimizi açıyoruz. Sıfırdan bir ETS2 deneyimi olacak. Umarım bu seriyi sizlere ulaştırabilirim video halinde ve sizler de bu serimi beğenebilir, izleyebilirsiniz. Şimdiden beğeninizi, yorumlarınızı, abone olmayı unutmayın. Öncelikle profilimizi oluşturduk. Şirket merkezimizi seçeceğiz. Bu arada ETS2 1.50'ye ben yıllardır kullandığım ROEXTENDED Map modunu kullanıyorum. Ayrıca da truckersmp ile çalışabilen yaz modunu indirdim. Bu iki modun da linklerini size ulaştırabilirim. Normalde ETS2'yi sıfırdan açtığınızda merkezi yerleri göreceksiniz ama bu modu kullandığımda Türkiye haritasını göreceksiniz. O yüzden ben de memleketim olarak Denizli'yi seçerek oynaya başlıyorum. Eğitime girmek istiyor musunuz diye soruyor bize. Ben eğitime girmek istemiyorum ama siz tabii yeni oyuna başlıyorsunuz. Eğitime girmek isteyebilirsiniz tabii ki. Hayır diyorum ve bu şekilde oyunumuza, profilimize, kariyerimize başlıyoruz. Evet sevgili dostlar, Denizli'de şu an an itibariyle bulunmaktayız. Şöyle map'ten gösterelim. Denizli'deyiz. Denizli'nin çıkışındayız bu arada. Bayağı bir çıkışındayız. Hatta söyleyeyim yani burası Tavas Makası diye falan geçer. Burası Acıpayam yolu üzeri büyük ihtimal. Fethiye'ye doğru bir yolculuğumuz olacak. Bakalım direksiyon ayarımızla beraber, hani hiç kurcalamadığım ayarla beraber bakalım çalışabilecek miyiz? Onu bir göreceğiz. Öncelikle bakalım şöyle. Şöyle gazımızı basalım. Yavaş yavaş yolculuğumuzu çıkalım. Bu arada F2'ye basarak bu aynaları kapatın. Gördüğünüz üzere aynaları kapattık. F3 basarsınız sağ alttaki pencereyi kapatırsınız. Ama başlangıçta böyle de görebilirsiniz profili. Şimdi yavaş yavaş yükü aldığımız yerden çıkalım. Tabii buradan bir sağımıza bakalım. Solumuza bakalım. Yolculuk nereye gösteriyor bize? Sol tarafı gösteriyor. Tekrar bakalım. Gelen giden yok. Var gelen, çarpabilir miyiz? Evet, kazaya sebep verdik. %8 hasarla başladık. Kazaya sebepten ceza yedik. Yani çok hızlı geldi araç ya. Hiç beklemedik. Sinyal de yakmadık bu arada. Sinyal yakmamız gerekiyordu. Evet. İkinci vites aldık ve başlıyoruz. Yolculuğumuza Denizli Fethiye arası. Aracı daha fazla bağırtmadan üçüncü vitesi alalım böyle. Yolculuğumuza başlıyoruz. Umarım sesim geliyordur size. ETS2 ben yıllardır oynayan birisi olarak, çok seven birisi olarak bir video sesi yapmak istedim ve buna başlamak istedim. Allah, aracı iyice abarttırıyoruz. Dördüncü vitesi aldık. İlerliyoruz şu an yavaş yavaş.
Evet, ben ETS2 yıllardır oynamayı seven birisi olarak yaklaşık 5 sene önce bu oyunu bana hediye gelmiş. Çünkü çok değerli bir arkadaşımdan ve içerik üretmek istiyordu ve nihayet içerik üretebiliyorum inşallah. Biz niye bu kadar yavaş ilerliyoruz? 5. vitese taktık şu an. Bu vites, bu araç yanılmıyorsam aktarmalı. Evet, 6. vitese taktım. 6. vites ilerleyelim. An itibariyle bir Scania tırını kullanıyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş gidelim. 50 ile gidiyoruz. Normalde ben 6 vitesi kullanıyorum ama oyun ilk başlangıcında bu aracı verdiler bize. Sanırsam aktarmalı ve ben şu an aktarmalı yapmayı henüz bilmiyorum galiba. Bir denemek istiyorum hemen. Evet, birinci vitese düşürdük aracı tekrar. 6. vitesi aldım. Yok, geçmeyen yaptım. Tamam. Biz de yavaş yavaş gideceğiz mecbur. 6. viteste ilerliyoruz. Şimdi F3'e bastığım zaman sağ altta bir böyle pencere çıkıyor. Navigasyon çıkıyor daha doğrusu. ETS2 tabii güncellenmiş bir halde şu an. F6'ya basarsınız yükünüzün bilgisini görürsünüz. Bakın Fethiye'ye doğru, Lisette Lojistik'e doğru gidiyoruz. Sığır eti taşıyoruz. 21 tonluk. İstendi aralık pazartesi 10.30'la diyelim. Pazartesi 5'i 5 geçe diyelim. O aralıkta bulunmamız gerekiyor. Şu an oyun saati 10.38. Yani bizim oyun saatine göre 5 saatlik bir yolculuğumuz var. Tabii oyunda diğer ayarları göstermek istiyorum ama bunu bir sonraki videoda göstereceğim. Umarım sesim geliyordur size. Bu vitesi aktarma olayını çözmem lazım. Çünkü ben bu şekilde kullanmıyorum normalde. 1 ve 6 vitesi o şekilde çalışanı kullanıyorum. Bunu vites ayarını yapacağız. Tabii kullandığım araç bu şekilde olmayacak hiçbir zaman ilerleyen profillerde. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi F2'nin şu sol tarafını açalım. Zaten şeyde kullanmayacağız yani. Sağ yan aynı kullanmayacağız. Şöyle hatırladığım ayarlara da bakalım şöyle bir. Evet, 7'ye şöyle bakabiliyoruz, evet. 7'ye basarsın, Numlock 7'ye basarsın bu şekilde de görebiliyorsunuz tabii ki. O zaman biz F2'yi kapatalım. Tekrar böyle başlayalım. Evet, ne yazık ki vitesle ilgili sorun olmadığı için çok hızlı ilerleyemiyoruz ama olsun, sorun değil. Biz kısa bir süre sonra Fethiye'ye varacağımızı düşünüyorum. Oyun saatine göre 1 saat 16 dakika sonra varacağız diyor. İnşallah varabiliriz. Söğüt'e geldik. Deniz Antalya yolunu bilenler bilir. Evet, sağ sinyal de çalışmıyor. Tuş ayarlarını yapmadık tabii ki. Şöyle dönelim. İkinci videoda bu tuş ayarlarını giriş olarak yapalım. Ben direkt şu an oyunu kurdum. Profili kurdum daha doğrusu. Tuş ayarlarını yapmadan girdim. Bu bize ders oldu. İkinci videoda bunun tuş ayarlarını yaparak girmemiz lazım. Kendi ayarlarımı kurmam lazım. Evet, Söğüt'ten ayrıldık. Yavaş yavaş Fethiye yoluna doğru geliyoruz. Burası bu yörenin insanı bilir, Altın Yayla yolu diye geçer. ETS2 gerçek haritanın 19'a 1 ölçeğinde yapılmış bir oyun.
Doğal olarak da bu modu yapan ROEXTENDED ekibi de Türkiye kısmını da 19/1 oranında yapıyor. Dolayısıyla bu yol gerçekte biraz uzun bir yol. Ama bize kısa gelecek çünkü oyundayız. Normalde Fethiye ile Denizli arası 200 kilometre falandır. Yani bu videoda bizim sürüşümüz aslında gerçekte hesabıyla 10 kilometre falan olacak yani. Yani bizim Fethiye yolculuğumuz yaklaşık bir 10 dakikalık video olarak diye tahmin ediyorum, süreceğini tahmin ediyorum. Umarım yanılmayız. Tabii 50 ile falan gidiyoruz. O zaman biraz daha uzun sürebilir. Benim ismim Anıl Arslan. Ben birçok oyun oynamayı seviyorum. Ama özellikle ETS gibi benim için ayrı bir yeri var. Çünkü uzun yolculuk yapmayı sevdiğim için böyle bir içerik yapmayı düşündüm. İlk videom, çok eksiğim var. Bunu tamamlayacağız video serisinde. Daha önce böyle bir video denemeyi çalışmıştım. Denemiştim. Ya söyleyemedim işte. Denemiştim ama başaramamıştım. İçerik üretmeye karar verdim. Arada da shortslar da çekiyorum yayınlarımdan. Yayınlarımda katılabilirsiniz. Bu arada yayın linkim videonun açıklamasında bulunacak. Mutlaka yayınlarıma beklerim. Twitch.tv/anilarslanofficial linkinden, kanalından Twitch'te yayınlarımı görebilirsiniz. Kick'te de bir yayın hesabı açtım. Ama henüz Kick'te aktif değilim. Üyeliğim devam ettiği için Twitch'te yayın yapmaya devam ediyorum ama ileri dönemde ne olur bilemeyiz. Şu an Twitch'te yayınlarım devam ediyor. Ağaçlı yollara doğru giriyoruz. Dağlık yollara giriyoruz. Virajlı yollarımız olacak. Fethiye'ye doğru iniş doğru gerçekleştireceğiz. Yayla yollarına doğru giriyoruz. Ne yazık ki vites ayarı yapmadığım için 50 ile gideceğiz. Bunun için kusura bakmayın. Gerçekten sıkıcı bir video olabilir yani. O yüzden size de hak veririm. Öyle yavaş yavaş ilerleyelim. Normalde video çekim yaparken kamera koyardım ama hiç sıfır görüntü ayarı yaptım size kayıt alırken. Dümdüz. Sadece oyun ve kendi sesim var. Şöyle yavaş yavaş aşağı doğru iniyoruz. Karabel'den geçiyoruz tabii ki. Aracımız devirmez. Hafiften bir yan yattık gibi. Şöyle selam verelim. I tuşuna basarsanız aracı direksiyonda ekranların değiştiğini görürsünüz. Benzinimiz gayet ideal durumda. Şöyle araçlara da selam verelim. Fethiye'ye doğru yavaş yavaş inişimizi gerçekleştiriyoruz. Yokuş aşağı bir yol var. Yayla yoldur burası. Benim gerçekten bizzat gittiğim bir yoldur. Tabi bunun benzerini yapmışlar tabii ki haliyle. Ne yazık ki 50 km hızlı bir yolculuğumuz var. Umarım siz keyif alıyorsunuzdur. Tekrardan tekrardan. Bunun için kusura bakmayın. Hiç ayar yapmadan direkt girdim çünkü. Benim yayınlarım da videolarım da biraz komik anlardan oluşur. O yüzden komik anlarımı yayınlamayı severim. Umarım siz de bu videodan keyif almışsınızdır. Keyif almışsınızdır umarım. Söyleyemiyorum ya. Söyleyemiyorum abi. Neyse.
Şöyle gidelim. Dönüş yapmıyor değil mi araç? Peki. Yanımızda bir araç geçiyormuş. Ona da sol şeride geçmeden geçişine izin verelim. Başka araç gelen var mı? Var. Biz döneceğiz. Sinyal yakmadan döneceğiz bu arada. Sinyal, minyal hiçbir şey ayarlı değil aga. Şimdi tuşa da basmak istemiyorum. Direkt dümdüz gidelim. İkinci videoda tuş ayarlarımızı yapalım. Şimdi aracı geçtikten sonra biz sol şeride geçelim. 50 km hızla. Evet, yavaş yavaş Fethiye'ye doğru geliyoruz bu arada. Soldaki dağlardan, tepelerden anlıyorsunuz yavaş yavaş Fethiye'ye doğru girdiğimizde. Evet, trafik polisi var. Fethiye'yi keşfetmiş bulunmaktayız. Evet, navigasyona göre bakın sağ altta navigasyon var. Bizim burada dönmemiz gerekiyor. Ben direkt geçtim. Hiç bakmadım şu an sağıma soluma. İlerliyoruz Fethiye içine doğru. Hızlıca yükümüzü yapalım. Bir an önce bu ayarları yapmak istiyorum çünkü resmen konfor alanında bir yayın yapıyorum. Video kaydı yapıyorum. Artık yayın cümlesi de ağzıma alışkanlık haline geldi. Şöyle dönüşümüzü yapalım. Sanırsam dönemedik. Evet. Çok güzel. Bunları da döneceğiz inşallah. Bir sonraki videolarda bu dönüşler daha iyi olacak. Evet. Şimdi ilk video içinde maalesef şu an acelem var deyip onayla deyip yükümüzü teslim edelim. Mükemmel bir teslimat yapmışız. Yaklaşık 130 kilometreye gitmişiz. Bu kadar kısa olacağını ben de tahmin etmiyordum. Temel ücret olarak 2000 lira almışız. 2900 euro almışız. İyi para bu arada. 130 tecrübe puanı ile beraber birinci seviyeyi hiç dolduramamışız. %8 hasarı da herhalde es geçmiş galiba diye düşünüyorum. Evet. Bu şekilde ilk evet, <laughs> bu menüye geçmek zorundaydım. Çok ses geldi. Evet, bu şekilde ilk yükümüzü tamamlamış olduk. Umarım bu yolculuktan, bu videodan keyif almışsınızdır. İkinci videoda tüm eksikleri tamamlayıp inşallah güzel bir yük teslimatı yapacağız bir sonraki videoda. Tekrardan videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Twitch yayınlarımda beklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.